Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korkunç bir troll kulesi oynayacağız. Scary Trolls diye Tower'a hoş geldiniz. Canavardan kaçarak hayatta kalmaya çalışın ve diğer oyunculara karşı tokatlanmaktan kaçının. Bu troll kulesinde yukarı tırmanırken peşimizden bu yukarıda görmüş olduğunuz canavarlar gelecek. O canavarlara yakalanmadan en tepeye kadar ulaşmaya çalışacağım ama aynı zamanda oyuncuların da tokatlarından kaçınmam gerekiyor. Çünkü oyunda böyle troll yapmak var. Hemen başlıyorum. Bu arada oyunun müziği olduğu için kıstım. Şimdi tokatımı da ben elime alayım. Yukarı çıkmaya deneyeceğim. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada bu troll kulesini oynadınız mı? Oynayanlar yazsınlar. Aa, tokatla tırmanamıyorum. Tamam, ben de buradan çıkarım. Şöyle, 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 şöyle. Kesin burada troll yeri var ama bakalım geçebilecek miyim? Bak bak, geldi herkese. Ya geldi herkese troll yapmak için. Tamam, neyse geçtik biz buradan. Safe zone diyor. Burada bu canavardan, şurada bakın, canavardan hayatta kalmak için bu safe zone'ların içerisinde durmamız gerekiyor. Aynı Hamut Habibi Kulesi'ndeki gibi. Bence ben çıkabilirim. Sanki o canavar başkalarıyla şu an ilgilenirken beni rahat bırakabilir. Yalnız arkamdan tokadı olan bir oyuncu geliyor. Hayır ya, aşağıya düştüm. Burada bir kolay bir yöntem var. O da şuradan çıkabilirsiniz. Şöyle yukarı şimdi çıkacağım. Çıkamadım. Çıkamadım. Ya buradan çıkıyordu normalde oyuncular, görmüştüm ama ben çıkamadım. Yukarı çıkmak için aslında Gravity Coil kullanabiliriz. 29 Robux'a sizler için bu Gravity Coil'i alıyorum. Sizler de videoma like atarsanız çok sevinirim. Evet. Tamam, aldım. Ama neden vermedi Gravity Coil'i? Sen zaten bu iteme sahipsin diyor. Çantamızın içerisinde olabilir mi? Hemen bir kontrol edeyim. Yok. Hemen oyundan bir çıkıp girelim. Çünkü Gravity Coil'imiz yok şu anda. Evet. Oyundan çıkıp girdim ve bakın elime Gravity Coil de gelmiş oldu. Canavarı da görüyor musunuz? Ay. Şimdi bu Gravity Coil ile şuradan başlayabilirim. Buradan zıplayarak oyuna başlayabiliriz. Hemen zıpladım ve yukarı çıkmış oldum. Tamam. Oy, orada canavar orada. Şu safe zone'a ay gidemedim, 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 gidemedim. Ama gidebilirim. Tekrardan buraya çıktım. Ödüm koptu var ya, beni yakalayacak diye. Bak bak, çocuğu nasıl kovalıyor gördünüz mü? Canavara bakın, onu kovalıyor şu anda. Canavar onunla ilgilenirken ben coil'imle yukarı çıkayım. Çünkü canavar şu anda beni değil onu yakalıyor. Bak ben canavarın arkasından gidiyorum. Canavara bakın, onu takip ediyor. Neyse ki canavar yavaş gidiyor. Yoksa var ya hepimizi yakalamıştı. Tamam, canavar beni görmedi. Belli ki arka tarafını görmüyor. Arkasını görmüyor. Çocukları yemeye gidiyor şu anda.
Şimdi buradan Gravity Coil'imizi alalım. Ve bu şekilde geçeyim. Tamam, geçtim. <gasps> Bakın beni gördü, şimdi bana doğru geliyor. Safe zone'a girdim. Safe zone'a girdiyseniz sizi görmüyor ve bu şekilde. Bak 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 nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Ya git başkalarına. Tamam, başkalarıyla ilgilenmeye başladı. Bu sırada ben kaçabilir miyim? Ben bir kaçmayı deneyeyim. Yukarı doğru çıkıyorum. Tamam, yukarı çıktım. Şimdi nasıl? <gasps> Ay geliyor. Geliyor. Safe zone'a gidelim. Safe zone'a gidelim. Gittim. Tamam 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 tamam. Az kalsın yakalanıyordum. Bir sonraki safe zone yukarıda. Oraya kadar ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada şu anda benimle ilgilenmiyordu. Hayır, aşağıya düştüm. Orası silinen bir yolmuş. Tamam, biz de tekrardan çıkarız oraya. Çıkarız hemen. Hemen buradan coil'imizle bence çıkabilirim. Tabii canavar da şu anda benimle ilgilenmiyor diye düşünüyorum. Buradan böyle böyle zıplaya zıplaya geldim. Canavar nerede? Aşağıda. Tamam, canavar da Ya! <laughs> Canavar! Canavar orada! Hayır! <laughs> Canavar ya! Resmen canavara yakalandım. Bir sürü kişi vardı oysa ki gele gele beni buldu. Canavar bu sefer çok baksanıza hemen herkesi kovalıyor. Ben en iyisi şuraya gireyim. Tamam. Canavar bir onları bir kovalasın. Onları kovaladıktan sonra çıkarız. Bu arada tokatla böyle vurabiliyorum ben de. Ve düşürebiliyorum. Bak bak, o da bana vurdu ama. Hop, zıpladığım için. Aa arkadaşlar, ben zaten buradan yukarıya çıkabiliyormuşum ki. Ben niye oradan buraya çıkmadım da 2 saat yapmaya çalışıyorum. Tamam, buradan buraya da geldim. Evet, şu anda o düştüğüm yerdeyim. Bakın burası kayboluyormuş. Orada çok dikkat edeceğiz. Şöyle gidersek eğer. Tamam. Hop geldim. Tamam, buradayım şimdi. Şimdi buradan şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım. Bunlar gene kaybolanlar. Dikkat ettim onlara. Tamam tamam. Şimdi burada ben Gravity Coil alayım ki düşmeyeyim. Evet, buraya geldim. Aşağı düş. <gasps> O beni aşağı düşürüyordu. Git. Aa, ben onu aşağıya düşürdüm. O beni aşağıya düşürecekti. Aa, ben normal yerdeyim. Safe zone'dayım. Safe zone'dayım. Hayır hayır, beni düşürme sakın. Beni düşürme. Düşürme beni. Hayır, düşemem. Buradan düşemem. Buradan çok düşemem. Düşemem. Vallahi düşemem arkadaşlar. Heh. Tam buradan nereden gidiyoruz? Bu arada canavar geldi. Canavar geldiği için ben gitmeyeceğim. Şuradan şöyle gidiyorum. Şuradan yukarı çıkma yeri var ama safe zone nerede? Safe zone'u görmüyorum ki. Bu da benim yanımda durdu ya. Dondu. Oha!
Buradan ayrılmam. Hop. <laughs> Gelenleri düşürüyorum. Canavar git aşağıya git. Ha, her bölümde ayrı bir canavar varmış. Burada kırmızı bir canavar, aşağıda sarı bir canavar var arkadaşlar. Tamam, o zaman ben şöyle bak bak geldim mi hemen çıkmaya başlıyor. Bak bak geldim mi beni görüyor. Oradan arkadan gideceğiz. Şu arkaya doğru dolanıyor da bu da çok hızlı geliyor. Tamam, ben bir gitmeyi deneyeyim mi? Şöyle. Şöyle. Şuradan diyeyim. Hadi yukarıda çıktım. Tam buradan geldim. Buranın safe zone'u nerede? Acil safe zone'a gitmem lazım. Yukarı çık. Tamam, orada sarı renkli bir şey var. Oraya değersek ne olur? Aa, bitirdim. Bitirdim kuleyi. Bakın tepesine çıktım. Gravity Coil'le çıkmak çok kolaymış. Ve bir tane win aldım. Peki bir tane win alırsam bana oyun ne veriyormuş? Hemen bakalım. Bakın burada bir winim gözüküyor. İlk defa bir troll kulesini bitirdim. Eğer 6 saat durursak bunu mu alabiliyoruz? Yok. Bakalım biz hangisini? Ha, win'le 5 win alırsam eğer bu mavi renkliyi alabiliyormuşum. Bunları da parayla alabiliyoruz. Mesela şunu alabilir miyim? Onu alamıyorum. Henüz daha bu kadar bunları alamıyorum. Artı 5000'de bu maviyi alacağım. O zaman hadi bir tane daha gidelim, gelin. Şuradan yukarı çıkabilirim. Tamam, bu troll kulesi korkunçmuş. Arkamdan canavar geliyor ama çok zor değilmiş. Ama Gravity Coil'im olduğu için zorlanmadım. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Canavar da orada hemen. Tam canavar artık beni görmez diye düşünüyorum. Buradan şöyle sarıdan çıktım ya. Hemen buradan maviye çıkıveriyorum. Maviden sonra yukarıya çıkalım. Tamam. Ve buradan da böyle böyle zıplaya zıplaya gideceğim. Şimdi buradaki safe zone'a geldik. Burada kaybolan yollar var. O yüzden şuradan şöyle zıplarım. Şuradan da şöyle zıplarım. Ve bu safe zone'a geldim. Şimdi burada kırmızı renkli yaratık var. Kırmızı renkli yaratık beni yemeden ben şöyle şöyle buradan çıkmayı deneyeyim. Buradan da yukarı çıktık. Bak bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Aç gibi geliyor. Aç gibi. Buradan da böyle gidiyorum. Evet, Gravity Coil ile gerçekten bitirmesi kolay oluyor. Zaten buradan peşimden geliyor mu? Gelmiyor. Buradan da böyle. Buradan da böyle ve bir win daha kazanmış oluyoruz. Ben şimdi 5 tane win yapacağım ve şuradaki mavi renkli tokatı alacağım sizler için. Bakalım o tokat nasıl? Çünkü bu beyaz tokat çok fazla insanları aşağıya düşürmüyor.
Ama bence bu troll kulesi çok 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 zor değilmiş. Biraz kolaymış. Ama elimde Gravity Coil olduğu için kolay. Şimdi buradan tekrardan yukarı çıkıyorum. Hop, kırmızı yerdeyiz. Buradan böyle. Buradan böyle. Mavi yerdeyim. Yukarı doğru çıkıyorum. Çıktım. Şimdi güvenli yerdeyim. Şimdi bu kırmızı şey bizi kovalamaya başlayacak. O yüzden hemen buradan buradan çıkalım. Şöyle zıpladı. Bak bak nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Yam yam gibi geliyor. Koş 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 koş. Tamam, buradan çıktık. Artık bizi takip etmezsin herhalde. Aynen, buraya çıktığım zaman beni takip etmeyi bırakıyor. Bir win daha aldım, kaldı 2 win. Tam 2 win daha kaldı. Sonra bunu alacağız. Çok merak ediyorum acaba nasıl bir tokat. Hem buradan yukarı çıkalım. Evet. Canavar geliyor peşimden. Peşimden gelmeye başladı. Herkes birbirini düşürmeye çalışıyor. Buradan yukarı çıkalım. Çıktım. Şimdi buradan karşıya geçeceğim. Şöyle. Geçtim. Ve safe zone yerine geldim. Şimdi bu kırmızı şey bizi yakalamaya çalışacak ama yakalayamayacak. Çünkü artık çok hızlı bir şekilde buraları yapabiliyorum. Buradan da geldim. Buradan da zıpladık. Ve dördüncü winimizi de aldık. 5 winde bakalım ne olacak. Bu arada oyunda bakın en yüksek win'i olan benim. Başka kimsenin win'i yok. Bir win daha aldım. Kaldı. Tek bir win kaldı. Tek bir win kaldı ve mavi tokatı alacağım. Kimsenin de mavi tokatı yok diye düşünüyorum. Canavar orada. Canavar orada olduğu için şunlara bir vurayım mı? <laughs> Bir tane vurayım mı şöyle? Hop çıktım. Canavarın dikkati dağılmışken çıktım. Yukarı doğru çıkalım. Bir win sonra mavi tokatı alacağım ve bakalım ne kadar o ateş edebiliyor. Daha doğrusu insanları düşürebiliyor. Çünkü bu beyaz tokat çok iyi değil. Buradan yukarı tam şu kırmızı yere geldik. Kırmızı yerdeki daha hızlı geliyor. Ama gerçekten oyunu bu Gravity Coil'siz yapsaydım bence zor olurdu. Çünkü baksanıza kırmızı şey çok hızlı geliyor. Hop. Ve son winimizi de aldım. Şimdi mavi tokatımla herkesi de terör estireceğim. Buradan da karşıya bir win ve 5 winimiz oldu. Şimdi bu mavi rengi tokatı alıyorum. Aldım. Arkadaşlar 10 winde de bu lava tokatı alabiliyormuşuz. Ama neden gelmedi? Gelmiş. Şu elimdekine bakın. Bakalım şimdi nasıl oluyor. Hemen ben bir düşürmeyi bir deneyeyim. Aa, bak bak beni nasıl düşürdüler. Tamam, şimdi yukarı çıkalım. Buradan. Buradan çıktım. Şimdi geldim.
Hop. Oo, çok iyi. Aşırı iyi. Bayağı iyi düşürüyormuş. Şuradakileri bir düşüreyim. Aa, burada kimse yok. Heh, dur dur dur, şu çocuğu düşüreyim. Gelen çocuğu troll yapayım dur. 1, 2, 3. Oha, düşüremedim. Nasıl çıktı? Kaçtı benden. Kaçtı benden. <laughs> O beni düşürdü. İnanamıyorum, o beni düşürdü. Ben de düşüreceğim. Ben de düşüreceğim. Bekleyin. Yukarı çıktım. Şu safe zone'dakilere gidelim. Şöyle geldim. Tamam. Oy oy. Geliyor geliyor geliyor, vurdum. <laughs> Düşürdüm aşağı. Bir tane, bir tane, bir tane daha vurayım şöyle. Hop. Aha, öldü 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 öldü. Bir daha vurayım. Bir daha vurayım. Aha, öldü öldü. Gerçekten. Dur dur dur, şöyle çıktım. O beni düşüren çocuğu bir yakalayayım, ben de onu düşüreyim. Beni nasıl aşağıya düşürdü? Tokat. <laughs> Düştü vallahi aşağı. Yakalandı. Yakalandı. Dur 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 dur, tekrardan. Şimdi bu canavar bana değdiğinde bir şey olmuyor olabilir. Bak şuradan şöyle gidiyorum. Yukarıda kimse var mı safe zone kısmında? Kimse yok. Henüz kimse buraya gelememiş. Yukarıda birini görmüyorum. Yok. Kimse yok. Şu an şurada olan biri var. Oraya ben bir geleyim. Şurada. Hop. Aa, yapamadım. Yapamadım. Dur dur dur, yapmayı deneyeceğim şimdi. Bekleyin. Hop. Hayır. Düştüm aşağıya. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte korkunç bir troll tower oynadık. Ve 5000'le kazandım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.